Herkese SVA, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Galio ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra biraz Galio'nun yeteneklerinden bahsedeyim. Şimdi pasifimizden başlayalım. Pasifimiz bir düz vuruş pasifi. Galio böyle iki elini yumruk yapıp lock diye yere koyuyor. Ve bu yakınındaki bir rakip de varsa onları da vuruyor. Yani alan hasarı vuran bir pasif düz vuruşumuz var diyebiliriz. Bu AD'den AP'den bir de bakın dikkatinizi çekerim. Büyü direncinden güç alıyor. Şöyle shift'e de basarsam büyü direnci de işin içinde. 5 saniyede bir bekleme süresine sahibiz. Şimdi Q'muza gelecek olursak Q'muz şu şekilde iki yandan da vurabiliyoruz. Ortada birleştiği yuvarlak alanda da bir hortum çıkarıyoruz. Şimdi Q'muza bakalım. Galio her biri 97 büyü hasarı veren iki rüzgar öbeği gönderir. Bakın sağlı solu dediğim buydu. Bunlar burada rakibe çarptığında hasar veriyor. Ve birleştiğinde de 2 saniye boyunca rakiplerin azami canına %11 kadarına eş büyü hasarı veren bir hortuma dönüşür. Basit olayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi W'ye gelecek olursak W'de bir pasifimiz var. Galio 12 saniye boyunca hasar almazsa, yani savaş dışı kalırsa büyü direnci savuran bir kalkan, büyü kalkanı kazanıyor. Aktifinde ise güç toplamaya başlıyoruz. Yani bastığımızda bir güç topluyoruz ve aldığımız büyü hasarının %28'ini, fiziksel hasarının da %14'ünü azaltıyoruz. Kendimiz de yavaşlıyoruz W'yu biriktirirken. Bıraktığımızda ise bakın 0 ile 1.5 saniyede kışkırtır ve büyü hasarı verir diyor. Ve hasar azaltma etkisini 2 saniyede yeniler diyor. Kışkırtma süresi ve hasar menzili güç toplama süresine bağlı olarak değişir diyor. Şimdi bu ne demek? Hemen onu size anlatayım ben. W bir bas çek olarak kullanılabiliyor. Bir de basılı tut olarak kullanılabiliyor. Bas çek yaptığımızda her şeyden minimum değeri alıyoruz. Basılı tuttuğumuzda ise maksimum değeri alıyoruz. Olay da şu şekilde. W'yu bastığımızda bakın ikinci W öneriyorum. Ben burada E açacağım. Ay ucu ucuna. Bu arada E'yi de görmüş oldunuz. E'miz de o şekilde. Kendimizi önce geri atıyoruz. Ondan sonra ileriye doğru gidip rakibe çarpıyoruz. Çarparsak onu havaya zıplatıyoruz. Bu arada bu duvarların arasından geçmiyor. Yani biz bir birime bir şeye çarptığımızda kalıyoruz. Sadece minyonlardan geçerken hasar veriyor. Ne bir detayı varsa E skill'ine bakar okuruz. Şimdi olabildiğince Q'yu atarak rakibi dürtmeye çalışıyorum. Galio bu arada dediğim gibi büyü direncinden geçinen bir çar olduğu için bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani Rammus'un büyü direnci hali diyebilirsiniz. Rammus'u full AD rakibe çekiyorlar ya. Ya full AP'ye de aslında Galio çekiliyor gibi bir olay. Aha. Geldim. Onu kesemeyiz ama. Bakın şimdi W full tutacağım. Kışkırttım. Hasar azaltmam var. Burada Kayn'ı kurtardık. Problem değil. Warwick herhalde sıçratıp burayı zorlamaz. Sen de çık kanka artık uslan yani. Neticesinde Allah'ım yarabbim. Şöyle bir Q bırakalım çocuğa. Çok güzel hasar. Kayn gaza gelirse ölür bu arada. Onu ben belirteyim. Ben burada kendimi çok göstermemeye çalışacağım. Hop direkt taunt'u attım. W kullanarak kışkırttım. Üstüme aldım bütün hasarı. Şöyle Q'yu da kaçış yoluna yapıp kanattan tutturduk. Güzel kill'imizi aldık ve mavi buff geldi. Şimdi potumuzu da basalım. Çok tatlı oldu orası. Ah W'm olsa var ya yok etmiştim bu arada çocuğu. Şimdi şöyle yapacağız. M gelince sıçralı bir girmeyi deneyeceğim. Tabii Q'yu da bekliyorum bir yandan.
Yani sövecektim, tuttum kendime. Yani geleceğim deyip de bir bok yapmadı, sıçram gitti. Neyse en azından kill'i çıkardık. Şimdi 2 kill almış bir Renekton var. Renekton beni tırsıttırıyor biraz. Şu minyonu alayım. Şu arkaya bir basalım. Aha tamam, TP'sini attı. Bu arada W'muz minyonlara vurmuyor diye biliyorum. Yine deneriz. Şu an denemenin sırası değil. Aha. Ulan var bir adam öldü, ben de öleceğim diyecektim. Vallahi gittik. Vallahi düştük. Yapacak bir şey yok. Ultimizi anlatalım. Şimdi bakın ultiyi şöyle önce bir menzilini göstereyim. Yüksek bir menzilimiz var. Ultimizi kendimize ya da rakibe atamıyoruz. Ultimizi sadece takım arkadaşımıza atabiliyoruz ve takım arkadaşımıza attığımızda ona Durant kalkanının pasifini verir. Yani W'muzdaki büyük kalkan olan pasif. Yani biz ulti attığımız takım arkadaşımıza büyü hasarını engelleyen W'muzdaki kalkandan veriyoruz. Ondan sonra yoğunlaşarak işte havaya atlıyoruz bilmem ne ve iniyoruz. İndiğimiz alanda bir patlama gerçekleştirerek rakiplere büyü hasarı verip onları havaya savuruyoruz. Ultimiz de bu şekilde. Yani tam bir sağa sola gank atmalık bir ulti kendisi. O yüzden TP girdim bu arada. Tutuştur da girebilirdim. Ama dedim ki şimdi bota falan ulti atarım. Hani lane'e gitmek zorunda kalırım. TP daha doğru. Şöyle arka tarafa bir atalım. W son yükten şöyle patlattık. Pasifi de vurduk. Koşu yolunda onunla beraber koşmaya devam edeceğim. Şöyle bir de koşu yoluna vuralım. Oo, güzel dodge bak. Direkt üstüne atsam da olurmuş. Sıçrası yok diye biliyorum. O yüzden böyle bir tane Q'la vurmayı deneyelim. Okey, yemiyor. Şimdi Warwick nerede? Warwick bende olabilir. Sonuçta üstünde yükü var. Koşabilir bana. Ona dikkat edelim. Abi yük gidecek. Oh tamam. Hoppala 6 olduk. Eyvah canlara bak. Takım geri bu arada ya. Ne yapacağız? Biz şuraya Q'muzu atalım. Minyonları iktirelim. Abi Galio çok meta dışı bir karakter ve gerçekten yani taşıyamıyor. O konuda sıkıntıları var karakterin maalesef. Ne oluyor? Sion'a bir ulti bıraktım. Bakın ulti bu şekilde. Hop indim. Çok güzel ve kill'i aldım. Aynen bu şekilde. Şu an iyiyiz. 10 olan. Aha, o oradaysa ben bir tane plate alırım. Pasifim kuleye vuruyor olması lazım. Şurayı hemen pushlarsak TP'si de yok. Ben bu arada kuleden hasar almak uğruna şöyle arkaya vuracağım. Maksat hızlı pushlayalım. Buna pasifi vurmayacağım. Kuleye vuracağım. Aynen vuruyormuş. Ama plate'i alamadık. Hatta öldüm. Ya ölmedim. W'yi ben şimdiden basayım. Onu da tauntlayalım. Tamam, Q'la ısıracak. Şöyle vuralım. Hayır ya. Yat oğlum. Havaya doğru bir hoplatı verdik, bir zıplatı verdik çocuğu. Kule altı sersemleterek de killimizi aldık. Şimdi buraya direkt TP'mizi basalım. Ultimize daha var zaten. Bota falan bakmayı düşünebilirim çünkü 2 kill almış Vayne var ve ben Vayne'e hiçbir şey yapamam Galio'yla. Bard gank atacağım diyor. Atma. Oo. Abi oyun lose mu? İyi bari kesti. Full yük bekliyorum. Tamam. Pasifi de vurdum. Q'm gelecek. Şöyle Q'yu da atarak kill'i aldım. Helal olsun Bard'dan, çok güzel bir gank. O sırada Ezreal öldü. Nerede öldü Ezreal? Şu mu? Abi burada ne işin var? Orada öldüyse. Aha.
Oh my god. Bana doğru koş bro. Tamam. Çık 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 çık. Ultim gelsin de bota bir şeyler yapalım da bu oyun nasıl win olacak onu düşünüyorum şu an. Yani dediğim gibi Galio taşımıyor. Öyle bir potansiyel yok. Zaten metadan aşırı düşük. Bir de hani rakipte kasanlar AD, hani AP vuruyor olsalar diyeceğim büyü direncine abanayım, yapayım oyunu yok edeyim diyeceğim. O da yok şu an elimizde. Yapacak bir şey yok. AP tank karışık böyle bir build yapacağız. Bakalım, umarım oyun win olur. Çünkü Galio'yu çekmek biraz zor. Şöyle bir E ile W ile taunt atalım madem. Pasifi vuralım. Bir de Q'muzu bırakalım arkadaşlar. Bu arada W veriyorum. İkinci yetenek. Aferin oğlum. Bu kadar geriyken bu kadar savaş istemeleri niye bilmiyorum. Lane'i bu kadar pushlamaları niye onu da hiç bilmiyorum. Yani bilmiyorum ya. Kazanmak için <laughs> oynamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Dur bakalım. 4-1'iz ama işte Galio. Maalesef Galio. Yine bir şeyler yapabiliriz ihtimalle. Yapamayız değil. Ultim var. Sion'a doğru bir atalım mı? Burada bir yerde yakalanır mıyız? Aha Warwick. Aha. Abi tam şunu alacağım Warwick'e bak et derken neyse zaten o adamın canını amına koyayım. Biz burada base'imizi atmayalım. Gece tırpanı bitmemiş. Hemen şuradaki minyonlara gidelim biz. Abi şuraya yardım edin ya. Bart yapma oğlum. Çok geri adam. Ezreal'a dive mi patlayacak ya? Bir şey patlayacak Ezreal'a da. Bir gidelim bakalım. 3-1 Vayne. Benim de eşyam bitmiş değil. Üstünde 1200 gold var ya. Ve Ezreal da çok vurmuyor. Tamam ben base alacağım ya. Base alacağım. Çık baba. Görmedin mi Warwick'i? Kanka çık. <laughs> Warwick sen de. Aa, uyuyorlar. Tamam base'imizi attık. Oraya yetişir miyim? Hayır. Şimdi hayvan olmuş bir Renekton'umuz var. Warwick zaten her zaman güçlü. Kasmış bir Vayne'imiz var. Yanında bir de kasmış bir Swain'imiz var. Bize bakıyorum. Yoğu mu? Eyvah. Eyvah. Test server'a denk geldik. PBA Sion amına. Oo. Lan bari tank kassa hani diyeceğim eyvallah. Çalsam çok iyi olmaz mıydı? Twisted Fate bota gank atmış. Dünyanın en gereksiz gank'i amına koyayım. Ne işine yarayacak oraya attım gank. Şimdi sıkıntılar abi sıkıntılar. Neden hala bot oynuyorsunuz? Ezreal'dan çok mantıklı bir soru gerçekten. Tam şöyle Q atalım geldiği yöne. Ne oldu? Aa, nasıl dodge'layamam lan? Swain bana mı yaklaşıyor? Nerede ki? Kesemezler ki Swain'le bu ikisi beni ya. Keser mi? Kesemez. Top lane'de muhabbet baya koyu bu arada. Aha geldi. Hop. Helal bro. Al o zaman sen de şunu. Ezreal 0-5 ya. Toparlaması çok zor çocuğun. Ya bu oyun ADC'nin kasması lazımdı. Evet, top lane'e bir hareketlenme var. Biz de hareketlenelim oraya doğru. Ultimizi basarız. Gerçi Sion yok. Neyi zorluyorsunuz anlamıyorum. Çıkın. Bastım R'yi direkt. İnanılmaz. Aha Sion ulti attı. Dalıyoruz vallahi, giriyoruz bir yerlere. Aha ben de çok güzel bir Q bıraktım bu arada. Hop Warwick'i de pasifle hallettik. Şimdi bu arkadaşı şöyle bir tauntlayalım. Hasarını üstümüze alalım. Hop E ile de shutdown'u aldık. Çok güzel.
Abo. Yo, abo falan değil. Ne yapıyorsun oğlum? Ay, çok kötü attım Q'yu la. Az daha geri atsam kill'di. Anlı ki diyelim. Hemen biz base'imizi atalım. Olaya güzel yetiştik bu arada. Çok sıkıntı ya. Yani rakibin gerçekten AP vuran char'lar olması lazımdı bu oyun. Yapacak bir şey yok. Aha, Kayn dönüşüyor. Bir şeyler yaşanıyor şu an. Yani zırh ayakkabısı mı alalım? Büyü direnci ne ayakkabısı alayım ben buraya? AP ayakkabısı mı alayım? Zırh mı alalım ya şunlardan kaynaklı? Ver AP ver abi. Şimdi kimi nereden nasıl tanklayacağım ya? Sen bana oradan bir de uğursuz koruma yapıştır kanka. Ne oldu? Kim öldü? Ezvida öldü. Ya şöyle bakıyorum hani ne alabilirim gerçekten de hasar yiyeceğim kişiler Vayne, Renekton, Swain'den falan da yani hepsi fit abi. Hep hangi birine defansif item kasayım? Ben en iyisi full AP gideyim. Atabileceğim maksimum hasarı oynayayım. Kanka sen benim neyimi hafife alıyorsun? Ha? Tamam, ben de seni almıyorum da. Oo, çok güzel. Çok iyi şey. Ejder gidiyor bu arada. Tamam, full AP bir Galio yapalım. Bu oyun başka çaremiz yok. Sion da zaten full AD yapıyor. Artık ikimiz vuracağımızı vururuz. Oo, oo! Whee! Fena patladık. Keser mi? Kayn alır bence onu. Alamayacak. Aa, oo, aldı güzel. Ez toparlar mı ya? Gelip gelip çocuğu yani mahvettiler. Nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Ya bu arada ben şey düşünüyorum ya. Lich Boğan'la oynayalım mı? Ne dediniz? Bak ben bu inflan şey ne yapayım? Bu hiçlik olsun, tamam mı bunu? Hiçlik yapalım. Bak harbi söylüyorum. Beni dinleyin. Pırıltı alalım. Bak şimdi şöyle yapacağız. Lich Boğan alacağız. Amacımız E atıp Q işte bir de pasiften gelen düz vuruşla rakibi teklemek olsun. Yani dediğim gibi tank çıkarı yok bu oyunun. Oy. Nice, güzel. Like'ladım. Botta Twisted Fate vardı galiba değil mi? Aynen. Ya kanka bir üstüme oynama, sen kimsin ya? Allah Allah. Hop şöyle minyonları alalım. Şimdi buradan pushlayalım. Bakalım oyun nereye varacak. Abi bu arada şu an altın kasma olaylarımı yani durdurmamam lazım. Kill alıp durmaya da devam ediyor olmam lazım. Ora görüşlük. O adam gank atarken <laughs> oyundan düştü. Ha yok, tekrar bağlandı direkt. Tamam. Ay NT. Swain bizde bu arada. Buradaki fight'ı veririz. Top lane'de abi ne bu? Ne oluyor lan? Oyuna bak. Eyvah. Abi bu çok tank lan. Şöyle kovalarlarken biraz hasar bırakalım da. Hani sonra dönüp cevap verme imkanımız olsun. Daha çok Twisted Fate'e odaklı oynuyorum. İlk onu çıkarırım aradan. Burayısın ultisinden kaynaklı bir şey yapamam. Niye dalmadın? Ultim vardı. Oha. Damage çıkmıyor. Şerefsizim, damage çıkmıyor kimseden.
Tüyelim baba buradan. Bu arada çocuk tek yedi lan bizim ben ultiliğine ne kadar. Hasarımız güzel de işte. Sion ne yapıyor? 2-10. 0-7 Ezreal, 0-5 Bard. Problem ama yapacak bir şey yok maalesef. Biz burada bir base'imizi atalım. Yani sağdan soldan kill çıkaramıyorum şu an. Neden çıkaramıyorum? Kimsenin hasarı yok. Yani bir Kayn'ın varsa vardır. Onun dışında takımda kimsenin herhangi bir hasarı yok. Resmen gıdıklıyoruz adamları. Güzel. Şu tap atmayı düşündüm bir de. Gerek yok gibi ya. Ya abi yetişip bir şeyler alabilsem güzel olacak. Vayne'in itemları ne? Oo, Trinity Force artı Kraken'i var. Biz farmlayalım. Oyun nereye varacak acaba? Orada ne oluyor? Gel şuraya bir bakalım. Vayne de buralara yakın olması lazım. Vayne'e sıçra atabilirim ya. Bir sıçra W falan bir şeyler deneyebilirim. Aha. Taunt'u da attım. Pasifi de vurdum. O nasıl can yenileme kanka? Abo. Vayne ultiyi multi de verdi. O an Bard! Attığın ultiye sokasam. Bütün damage'i şey yaptı çocuk ya. Abi. Chat'i direkt yok ettim ortadan abi. Ben bu kadar düşük IQ'larla muhatap olamam. Bir tane de pasif vuralım. Bir tane Q bırakalım oraya. Güzel vuruyoruz bu arada. Helal oğlum. Sion'dan bir ulti patlar mı? Patlarsa benden de patlar buraya bir tane ulti. Ondan sonra şöyle. W! W hasar azaltma. Abi ne CC yedim. Çok güzel ama o da öldü. Abi AP kısmı çok tehlikeli olacak bizim ya. Yani belirli bir item'a gelene kadar gerçekten hasar atamayacağım ama çok güzel. Burası çok tatlı oldu. Şu item çok gereksiz para ama yapacak bir şey yok. Aldık artık. Dursun. 40 yetenek gücü veriyor. Oha. Map alev map bu arada. 4 tane alev ejderi alırsak fena vururum. Anla ki. Ejderhaları hiç kaçırmamamız lazım ya. Vayne Randuin almış abi. Kaynağı ölmemek için. Sion'da arkamda ne alacak Youmu'dan sonra? O şey mi alacak? Neydi? Omurga kıran mıydı? Ayakkabıyı büyü direnci ayakkabısı alsam daha mı iyi olurmuş acaba, onu düşündüm bir. Şöyle arada Q atalım. Pırıltıyla da vuralım kuleye. Kuleyi alırsak çok tatlı olur bu arada. Aldım gibi de. Adamlar baronda lan. Aa! Kayn? Okey. Ben de diyorum ki 4 tane alev ejderi alırız abi. Oyun bitti. Aa, bayağı bitti lan. Fight atıyorlar bir de. Ulti menzilinde değil zaten. TP'de atmayayım. Gerek yok, gereksiz. Twisted Fate'in win alıyor olması beni biraz üzüyor bu arada. Yani Sion'a R'ye bassam intihar. Ona bassam ona da intihar. Böyle bir Q bıraksak. Kime vurduk, ne vurduk? Böyle bir Q daha bırakalım. Abi güzel vuruyoruz da devamını buraya giremem zaten. Yok olurum. Kitle kontrolden çıkamam. Q basıp duruyoruz vallahi, yapacak bir şey yok. Aha. Böyle arkaya doğru attım ki diğerleri devam edemesin. Güzel. Sen ne yapıyorsun bro?
Ya Lich Boğan var aslında. Şu oturtsam bir koyacağım da. Renekton'un hasarı o kadar fazla ki korkuyorum. Ağır yara da lazım. Alan var mı bilmiyorum da ben almayacağım. Çok güzel shutdown aldım. Direkt Rabadon'a gideceğim bu arada. Orman keselim. Bir şeyler ya, sürekli bir şeyler kesiyor olmam lazım. Dur bakayım şunlara vuruyor mu? Hayır. Tamam. Ultim var ama manam çok yok. Base'de almam lazım işin açıkçası. Uf, baksana attığı hasara. Onu yemeyeyim de. Heh. Şuraya doğru bir Q bırakalım. Ve W'dan kendi üstüme alayım onu. Abi çıkın artık, daha ne atayım ne yapayım. Aha. Eyvah. Yine W'yu atamadım. Güzel. W'de hasar azaltmayla çıktık. Şimdi onu bitirdik dedik. Buradan direkt Rabadon'a doğru gidelim. Fight içerisinde olan biri var mı? Sion Vayne'le Kayn mavi alıyor. Güzel güzel güzel, mavi lazım. Güzel. W ile adamı tauntladık. Sonra E düz vuruş Q'muzu atarak kill'imizi çıkardık buradan. Hala da bu oyun nereye gidecek onu düşünüyorum. Bir bakalım Rabadon'u falan da alalım da. Ya çok kritik, kimleri kesebilirim? Yani abi şunu ne olur alalım. Kayn gel ya. Bunu ne what the fuck, konuşmayı unuttum. Abi alev ejderi ya. 15 saniye. Bunu ne olur alalım. Bak 4 tane <laughs> alev ruhu alırsak bir koyarım. Güm diye ses çıkar adamın kafasından. Şunu da alalım. Bu arada ultim falan da var. Abi Sion hayır hayır ne olursun. Ejdere gel ya. Ruh vermeyelim ya. Ne yapıyorsun bro? Bekle biz de gelelim. Aha. Vallahi aldık. Go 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 go. Taunt'u da verdim. Çok güzel. Abi biri şuraya girsin, ulti atayım. Tamam. Abi çaldırmayız herhalde. Oh. Nice abi. Tamam, Sion TP'sini attı. Ben de base'imi alayım da buradan umarım gelmezler. Ama güzel damage bu arada. E'yi spamladım ama maalesef. Kayn onu kesti mi? Hadi. Helal oğlum. Rabadon bitti. Bunlar ne yapıyor? Tamam güzel. Şimdi Rabadon bitti. Lich puanımız da var. O da var. Bu da var. Şimdi benim böyle E ile oturup da kafasına zınk diye koyduğum adamın tek yemesi lazım. Hesaplarıma, kitaplarıma göre. Şimdi büyü direnci kasan mutlaka vardır diyeceğim. Evet, Vayne'de biraz var. Ya şu eşyayı neye değerlendirilebiliriz? Abi Uğursuz koruma falan istemiyorum. Ya Rayla ya Q attım %30 yavaşlasın. Gerek var mı? Yok. Hiçlik yapalım biz bunu. Aha.
Direkt ultiyi verdim. Bu trollüyor galiba. Oh güzel vuruyoruz. Abi trollüyorsa trollesin vallahi, çok güzel işime gelir. Şöyle tam çıkışına W'yu da tauntladım. Verdim. Şu an bana focus skill falan atamıyor. Q'yu da verdik. Cayır cayır yanıyor. Kill'i de aldık. Çok güzel lan. O ne yapıyor lan orada? Helal takım. Helal. Allah bu kadar kötü durumdan bu hallere geldik. İnanılmaz ya. Benim şu an Galio ile böyle şeyler yapıyor olmam ayrı inanılmaz. W basacağım. Hasar bakın. Yemedim bile adam. Mavi kart vurdu galiba yanlış görmediysem. Damage'ini yemedim resmen. Şöyle hemen E, M ne varsa atalım. Bir tane Q vuralım. Kaç vuracağız? Yarıcan. Nice abi. Şunu hemen bir tane Lich Bomb patlatalım. Güzel. Sion da top lane'e doğru ilerliyor. Baron var ama biraz riskli. Neyse TP'm var. Ben şuraya bir ward bırakayım. TP'm olduğunu göstereyim takıma. Baron'a da al diyelim. Ananı avradını deşeyim. Abi Twisted Fate'in sarı kartına ya. Gerçekten. E'yi de kaçırdım. Tuttursaydım kill'di. O öldü lan. What the fuck, Zhonya mı? Abi adamda Randuin var, Zhonya var, o var, bu var. Her telden almış. Güzel. Sion güzel yaptı. Ezreal güzel yaptı. Vayne'in canı az. Baron'u alamazlar. Ve benim hala da teleportum var. Sıçram da gelecek. Senin ağzını yüzünü kıracağım Vayne, merak. Ah! Sıfır vurdu. Buraya TP atsak mı? Gerçi daha doğmama çok var da. Oo, kötü kaçırdı by the way. Bir tane vursa çocuk keşke. O da olmadı. Renekton da geldi. Baron'u verdik galiba. Evet, Warwick'leri de doğdu. Ha, Warwick burada. Ya TP atıp çalmayı deneyeyim mi? Ölürsem oyun biter ama. Yok ya. Keserler. Aynen tamam. Orada Vayne'e E'yi falan kaçırmam biraz sattı orayı ya. Oo güzel vuruyorum. O 600 lan. Güzel. Renekton 600 ise Vayne'e... Vayne'e daha az vururum ki. Vayne'de MR var, büyü direnci var. Neyse dur bakalım. Halledeceğiz. Aha Warwick arkada, Warwick arkada. Ez kolla götü yavrum. Hey! Ha bu trollüyordu değil mi? İyi hasar denemesi yapalım. Güzel vuruyorum ha. Bu pasifi de koyalım. Abi hasar güzel ama neden trollediğini... Eyvah. Hop. Yedin yavrum o taunt'u. Direkt sıçrayı atalım. Yani şimdi küfür etmek istemiyorum ama canı 5 kalmış adama da vurun. Aha. Ezreal. Bard. Base atsana kanka tını toplayacağını.
Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi.
Bu yaşandı mı? Aha. Bard yeni base atıyor. İyi tınlarını topladı. İyi oldu sağ ol. Hiçliği daha ben biraz yorumsuz kaldım. Yani <laughs> enteresan. Ezreal 0 vuruyor. Ezreal Q tutturamıyor. Bence oh. <laughs> Bence Ezreal şey kassın abi. Saldırı hızı kassın. Boş versin düz vursun gerçekten.
Yani cıvıdın ya Vayne. Az siktir. Az siktir. Koş. Ultim var. Gir. Gir. Oh! Nice! Abi oyuna bak. Son eşya. Kozmik hızlandırıcı mı Zhonya mı? Full AP dedik ama kozmik de olur ya. Aslında 100 şey veriyor. Kozmik olsun. Şunu da alalım bu arada. Abi iki alev ejderi oldu. Uhuhu. Harbi bak iki tane de alırsak çok fena vururum. Vayne'in koruyucu meleği gitti bu arada ama orada gerçekten yaşanan olay o kadar saçmaydı ki çok açılmak istemiyorum. Satmış gibi olmak istemiyorum ama Sion'a gidecekler diye düşünüyorum. O yüzden hemen şuradan minyonları pushlayalım. Bu arada hasarımız çok tatlı. Çok fena ADC diff var. Çok fena. Yani bizimki hani item'da geri meriyi geçtim. Bizimki direkt oynayamıyor. Ya belki şu an mental olarak çökmüş olabilir. Hani bitsin gideyim artık kafasında olabilir. Kayn satış ora kanka, ben sana söylemeyeyim. Neyse dur bakayım, ultim var ama cidden satış yani. Şöyle bir Q bırakalım. Ya bu satıyor zaten de. Oha! Aha öpüştüler. Zınk, ben de indim. Bu arada TF'ye doğru atacağım Q'mu. Şuna bir tane pasifi vuralım. Double'ı aldık. Çok güzel. Elinize sağlık abi. Bir kişi yaşıyor. Onu da kesersiniz. Botun durumu çok iyi de. Burada ölmesem, 10 canlı yaşasam, base'e gidip reset alsaydım eğer. Ya bu arada bir şey diyeyim mi? Ben Banshee alıyorum. Direkt bitirdim Banshee'yi aldım yani. Çünkü zaten pasifin büyü direncinden diş yapıyor ya, gayet güzel iş görür. Hem de sarı kart marı kart bir şeyler yemem. Abi aç buradan inhibitör aç. Bizim rahatlamamız lazım. Biraz nefes almamız lazım. 5 saniye şey çıkacak. Warwick çıkacak ama alır Warwick, problem değil. Top lane'den güzel minyon geliyor. Bizde kim yetişecek? Ezreal yetişecek. Farmlasın. Ezreal 3. item'ını alabildi mi? Almış. 4.'ye gidiyor ama full Q vuran Ezreal kasıyor ya. Ben şu an Ezreal'in yerinde olsam böyle mahvolmuştan biraz daha düz vuruşa doğru kayardım. Çünkü mental olarak çökmüş çocuk. Abi oyun bitti. What the fuck? Hadi lan. <laughs> İnanamıyorum. Bu oyun nasıl win?
Kazandık lan.
Abi hemen bir hasar grafiğine bakalım. Ne vurdum çok merak ediyorum. Oy, hasar grafiği de çok tatlı. Vallahi inanılmaz bir oyundu. Yani nasıl kazandık, ne oldu hala da beynimde yer edinmiş değil, anlam vermiş değilim ama umarım izlerken keyif almışsınızdır. O zaman videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.